Kaç kere bilemem yaşadım, yok inkar edemem bıktım. Senle baş edemem ben. Zaman öyle de geçiyor hayat abi. Oğlum bak şu an sesim iğrenç biliyor musun? Neden? Çünkü bu kardeşiniz bugün aşırı derecede hasta. Gerçi bugüne özel bir şey de değil yani. iki üç gündür var da bugün daha kötü oldu. Oğlum çok <coughs> çok pardon abi. Ee, bu saçma bir gündü tamam mı? Ben sabah kalktım böyle. Bu arada bu kadar çalıştım. Oğlum niye yansıyor bu? Dur. Şöyle. Bugün bu kadar çalıştık abi. Sabah kalktım on birde. Kütüphaneye gideyim dedim. Gittim. Sonra baktım ne çalışsam diye düşündüm. Matematik çalışmam gerekiyor. Matematik çalışasım gelmedi tamam mı? Ben de dedim <laughs> neden felsefe çalışmayayım dedim. Sonra açtım Tonguç'tan full tekrar. Hiçbir şey anlamadım abi. Bir insan bu kadar mı felsefeye uzak olur ya? Ben not aldım da hani aldım yani not almak için aldım gibi oldu bu sefer sanırım. Ya bilmiyorum ama felsefe saat de göstereyim şöyle. Ne lan? on ikinci ay. Hangi ay lan bu? Aralık. altı Aralık. Gece iki. Neyse ondan sonra dayanamadım abi kütüphanede üç saat çalıştıktan sonra gideyim dedim Gaziemir'e. Akşamına da okey atacağız bizim çocuklarla. Ondan sonra Gaziemir'e gittim. Bu vakit böyle geçmez dedim. iki saat boş vakit var arada. Eve de gidemem. Evde uz- uzak yani. Bir otobüs dolmuşa binmem gerekiyor. iki saat için de değmez hocam. Ondan sonra dedim bari Yasin abiye gideyim. Tıraş olayım. Tıraş oldum. Sonra okey attık. <laughs> Özeti neydi tamam mı? Benle Can takım yine kazandık. Yine yine yineden. Yani hocam video çekesim bile yoktu aslında. Sadece seri bozulmasın diye yaptım. Şimdi de uyuyacağım da üstümde çok iğrenç bir hani böyle çamura batmış gibi pis hissediyorum kendimi. Hani bu pislikten de, de değil. Daha sabah duş aldım, iğrenç hissediyorum kendimi ya. Gerçekten neden böyle bilmiyorum. Bugün anlı ki bir off. Oğlum bu niye böyle oluyor ya? Kardeşini çözdü. <laughs> Neyse o kadar da önemli bir şey değil. iki saat elli beş dakika. Anla ki oldu. Off day gibi düşünelim. Öyle düşünelim. Yarın yeniden bir altı yedi sekiz saatlere çıkmayı. Yani sekiz saate de hiç çıkmadım ama olsun be hocam. İnşallah. İnşallah bir gün çıkarız. Neyse. Benim diyeceklerim bu kadar abi. Kendinize iyi bakın. Bay bay.